3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ark Mobil serimize başlıyoruz. Hemen tek oyunculu oynayıp basıyorum. Rahat, orta. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Başladım. Ve başlıyoruz oyunumuza. İnşallah ses güzeldir. Şimdi erkek yapıp normal olarak başlıyorum. Güney bölgesi 2 en güzel yer burası. Herkes çoğunlukla easy peasy zone yerine ya da diğerini seçiyorlar. Derken benim nerede başlattığına bakın. En kötü yer burası. Şurada spinolar direkt spamlanıyor. Hadi bakalım. Derken Sarko mu? Sarko daha ilk başta. Arka bak be. Şu ne? Ağaç ne yıkıldı? İnşallah Bronto ya da Diplodocus'tur. Ha, Bronto'ymuş, tamam, paniğe gerek yok. Dedim Rex mi ya da Spino mu? Azıcık lift atlayalım. Şimdi ben gene aynı eski base'in yanına gidiyorum. Görevimizi de ihmal etmeyelim. Bekleyelim de enerjimiz olsun. Hadi lan bir odun. Ha tamam. Bir odun toplamayı başardık. Hadi hadi. Hı? Neyse. Tamamdır. XP'lerimizi aldık.
İnşallah Raptor ya da Karno yoktur. Bazen orada oluyorlar. Şimdi hangi görev kaldı ki? Ve şimdi kendi uğraşlarımla level atlamam lazım. O zaman azıcık bir şeyler kasayım. Zaten şu an yapabileceğim pek bir şey yok. Bari şundan yapayım ya. Ama bu Oviraptor. Ama yanında hiç yumurta yok. Meyve toplayacağız. Su içeceğiz. Kamp ateşi, tahta soba, uyku tulumu. Şöyle. Hadi. Hiçbir şey olmasın ya. İnşallah hiçbir şey yoktur. Tamam, şimdi tekrar level atlamış. Raptor var. Aman Allah'ım. AP bu başka bir Pelagornis. Raptorlar çok sinir bozucu. Yani demek oluyor ki şu an buraya gidemeyiz. Trike'ların yanında dolaşalım. Trike ve Raptor savaşırsa Raptor yener. Ama eğer yapsa gene canını bayağı azaltır. Bakın Pelagornis. Bunlardan eğit diyordunuz ama eski save'im gitti. <gasps> 95 seviye. Doğru ya, normal oldu zorluğumuz.
Hiç bu kadar çok levelli şeyler görmemiştim. Ben ancak kolay modunda oynardım orada. Yani max seviye falan bulacağız ya, o beni korkutuyor ha. Birazcık korkum var ama en azından artık daha hızlı level atlayacağız. Yüksek seviyeleri öldürerek. Mesela bu zor falan seçerseniz bir yararı var size. XP yararı. Daha iyi XP kazanıyorsunuz. Tabi öldürebilirsiniz. Şimdi birazcık daha kasıp level atlamalıyım hemen. Tamamdır. Levelimizi atladık. Fiziksel hasara verdim. Kamp ateşi malzemesi topla diyor. Tamamdır. Ama önce engramlar. Zırh çok önemli. Balta yapalım hemen. Bir tane de zırh yapalım. Yetiyormuş lifimiz. Şöyle şunu alalım. Şunu da giyelim. Tamamdır. Birazcık daha lif toplayalım, lazım olacak. Artık daha yüksek seviyeli şeyler bulabileceğiz. Ah, İnanamıyorum şu an. Raptorlar bir de bizim için çok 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 büyük bir tehlike. Eskiden cillop cillop kesiyorduk. Moschops vurursam öldüreceğim çünkü Moschops'lar bayağı iyi XP veriyor. Discord linkini yenileyip açıklama kısmına koyacağım. Oradan Discord'umuza katılabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Yani üye falan olmanıza hiç gerek yok. Direkt yapabilirsiniz. Girebilirsiniz. Bizimle beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Efe birazcık kuralları abartmış. Ama olsun. Gene de kural kuraldır. Hepsine uyun. Azıcık daha lif toplayalım. Şimdi de azıcık taş toplayalım. Taşı en iyi balta elde ediyor.
Tamam, onlar için kamp ateşi yapacağız. Yapalım hemen. Bu adı güzel. Burada kalacağım. Güzel bir gelişene kadar raptorlara karşı. Şöyle ateş yapacağız. Şu zırhı da takalım. Oh, bayağı iyi. Azıcık daha et pişirelim. Tamamdır. Bu burada pişer. Hadi. Pişti, bir tane yiyelim hemen. Şu an çok zorlanacağım benziyorum çünkü hiç normal modda oynamadım. Hep kolay moddaydım. Ama en azından rahat şeydeyiz ya. Eşyalarımızın hepsi gitmeyecek. Max seviye eğitimlerimiz de olacak. Daha çok seviyeli. Bütün etlerimi içine atamıyorum çünkü içinde kömür olmuş. Kömürü kaldırdık. İçine et attık. Şimdi birazcık avlanalım. Balta kazmaya göre daha çok hasar verir. Onu da size söyleyeyim. Bir tane hut yapacağım ben yani. Artık montajı biliyorum. Montajı yapacağım. Belki bu videoyu bile yaparım. Oo, 25 seviye. Eskiden bunları bile bulmak çok zordu. Artık bu minimum level gibi bir şey. Şöyle hıza verelim. Hız iyidir. Kampa dön dedi. Kamp neredeymiş? Şurada diyor. Gidelim kampa. Keşke böyle olsa. Kamp ateşinin yerini söylese ya. Nasıl lan? Dur, canın gitti mi senin? Gitmemiş de. Tamam. Birazcık daha direnç verelim. Tam artık ısıya falan daha dirençliyiz. Şuna da azıcık odun koyalım. Güzel. İlk küçük fomyayı başlatıyorum hemen şuradan.
İlk küçük familya dediği şey arkadaşlar ev. Şuraya minik evimizi yapmaya başlayalım. Bayağı saman kastım, bize odun lazım. Ağaçta gizli neden bunlar da böyle ya? Yani hiç içine bile giremiyorsun ki. Çok saçma. Azıcık samana da ihtiyacımız olacak. Kazısalım şöyle. Lifim bitti bu sefer de anca sorun ya. Et pişirmeyi sakın ihmal etmeyin. Benim gibi çiğ eti gömmeyin. Nereye yapalım? Şöyle. Ne oldu? Şöyle şuraya evimizi yapalım. Kapıyla alakalı şeyler yapmamı istiyor. Önce mızrak öğrenelim. Yakında Sarko var biliyoruz. Kapı çerçevesi hemen yapalım da neyim bitmiş? Odun saman var, lif yok. Bu lif sorunundan bıktım ya. Moschops evcilleştireceğim, o yüzden Moschops'lar bu işe yarar. Bir de uzun süre video gelmiyordu. Onun sebebi de fail videolar. Yani videoyu tamamıyla başaramadım. Çoğunlukla ancak bir sorunlar falan çıktı. Bir şeyler oldu. Derken ben burayı çok yüksek yapmışım. Her seferinde zıplamam gerekecek. Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Şunu şuraya koyalım. Bir de şunu koyalım. Şimdi duvarları yapacağız. Duvarlar şunlar. Birazcık saman lazım. Saman bitti.
Avcının eseri görevi ne zaman gelecek acaba biliyoruz. Çünkü Pegomastax ve Pulmoscorpus'ların şeyleri çok yakında. Şu evi bitirelim, videomuz bitsin. Ben evi yapayım geleyim o zaman. Bu arada yağmur başladı. Bazıları der ki oh ne güzel. Ama kötülükleri de var. Sizi üşütüyor ve üstünüze ağırlık yapıyor. Evet arkadaşlar, neredeyse bitti. Sadece çatıları koymak kaldı. Hemen onu da yapalım. Derken evin içine girmeyi unuttum. Şuradan evin içine girelim. Kasıyor oyundur. Ben grafikleri düşüreyim birazcık. Yüksek. Tamam. Şu an birazcık daha iyi. Evet, galiba bitiyor. Duvar. Şuraya. Çatılar. Böyle ve evimiz bitti. Sonunda. Aha, 2 level atlamış. Ağırlığı verelim. Basit yatak. Bola tabii ki de. Ve sapan. Bu kadar. Oh, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendiniz... Aa, bekleyin. Bunu evcilleştirelim mi? Level 55. Dövelim. Döv. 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 Ben niye bu kadar dövdüm? Neyse, ekstra levelleri falan zaten o kadar takmıyorum. Evcilleşsin yeter. Gıdaklasın yeter. Gel bakayım.
Adını da sandık koyalım. Ama adan sandık. <laughs> Bunu demeyeceğim, sandık. Bu benim sandığım. Bunun içine şey koyacağım. Ve işte 6 levelde evcilleşti birazcık. Uğursuzluk mu getirir mi? Aa, yumurtası. Yam. Çünkü açım. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yaptık? Kamp ateşi yaptık. Samandan ev yaptık. İçine uyuk tohumu. 7 levele ulaştık ve bir dodomuz oldu, 66 level. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.